Maksimum 10 bin 15 bin TL'ye varan ücretlere kazanabilir.
Evet, bugün deniz börülcesi yapıyoruz. Deniz börülcesi nasıl yapılır? Öncelikle deniz börülcelerini yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra devamına birlikte bakacağız.
Güvenlik danışmanı olabilmek için ilk
Deniz börülcelerini bol suyla teker teker yıkıyoruz. Deniz börülcelerini teker teker yıkadıktan sonra evet, deniz börülcelerini teker teker yıkadık, tertemiz oldu. Şimdi kaynamış olan suyumuza deniz börülcelerini böyle tek tek ya da toplu halde koyabilirsiniz. Bütün börülceleri buraya koyduktan sonra tencereye bir 10 dakika ya da yumuşama durumuna göre 12 dakika kaynatıyorsunuz. Börülceler yumuşadıktan sonra börülceler kaynıyor. Börülceler şimdi tam olarak belli bir yumuşama, çok yumuşak seviyorsanız birazcık daha kaynatabilirsiniz. Daha diri seviyorsanız börülceyi 12 dakika maksimum yeterli olacaktır. Evet, 12 dakika boyunca kaynattık. Tam kıvama geldi. Şimdi börülceleri soğuk sudan geçirip ayırmaya başlıyoruz. Evet, soğuk sudan geçiriyoruz börülceleri. Evet, börülceler ayıklanmak için hazır şu anda. Börülceleri gördüğünüz gibi, şimdi size göstereceğim gibi ayırıyorsunuz. Bu şekilde sert kısımdan tutup çekiyorsunuz ve börülceler bu şekilde ayrılıyor. Geriye sadece kökü kalıyor. Tekrar bir tane börülce alıyorsunuz. Bu şekilde buradan tuttuğunuz zaman ayıklıyorsunuz.
Börülceleri ayıklıyoruz teker teker. Bu şekilde gördüğünüz gibi tekrar gösteriyorum. Bu börülcenin tanesi sert kısımdan, yukarıdaki kahverengi kısımdan tutup sertçe yumuşak bir şekilde ayırdığınız zaman bu şekilde ayrılıyor. Börülce bir tarafta, kökü bir tarafta, börülceyi ayırıyoruz. Bütün börülceleri bu şekilde teker teker kökünden ayırıyoruz.